Kardeşlerim, e, Hazreti Yusuf'la ilgili son birkaç not olarak, bilgi olarak olması bakımından arz ediyorum. Yusuf Aleyhisselam babasına gömleği gönderince ve onları da çağırınca Mısır'a, Hazreti Yakup hayatta kalan hanımı ve on bir çocuk yola çıktılar. Bünyamin bir sonraki gelişte gönderilmişti. Çünkü bir seferinde alıkoydu, sır ortaya çıksın diye. Bütün bunlar bize bir şey anlatıyor. Hayat sürprizlerle dolu. Hazreti Yusuf'u Yakup'tan sonra bir kere daha denemiş oldular. Ama bu sefer gözlerini açacak. Bir oğlunu kaybetti, gözlerini kaybetti. Bir oğlunu kaybetti, iki gözü birden açıldı. Daha sonra Hazreti Yakup ve on bir oğlu, hanımı Mısır'a gelecekler. Hazreti Yakup hanımı ve oğulları niçin ayağına çağırmış olabilir? Yani baba ayağa çağrılır mı? Yusuf niye gitmedi onların yanına? Aklımıza takılıyor değil mi? Acaba Yusuf Aleyhisselam'ın babasını çağırması gördüğü, küçükken gördüğü rüyayla alakası olabilir mi? Evet, rüyayla gördüğü o alakası, hani küçükken güneş, ay ve on bir yıldız Yusuf'a secde etmişlerdi ya, işte o Yusuf'un rüyası tahakkuk edecekti. Hazreti Yusuf'un ayağına gelmesi, onların Yusuf'un yanına gelince saygıdan o rüya, Hazreti Yusuf'un çocukken gördüğü, Yakup'un da tasdik ettiği bu Allah'ın sana verdiği bir şereftir. Bu Allah'ın sana verdiği bir izzettir, ikramdır oğlum dediği o rüya tahakkuk edecek. Nice zayıflar vardır. Allah güç verir, kudret verir. Mısır'a sultan olur Yusuf. Zindanların, kuyuların dostu Yusuf, gün gelir Mısır'a sultan olur. Bu dünya imtihanlarla dolu ve en çok imtihan olanlardan birisidir Hazreti Yusuf. Bir gün Yakup Aleyhisselam'a Cebrail Aleyhisselam geldi. Ey Yakup, bütün bunlar başına niye geldi bilir misin dedi. Öyle ya, oğlunu kaybettin, kuzu gibi meledin, ağlaya ağlaya gözlerini kaybettin. Sonra tekrar buluştunuz bak, on yedi sene sonra tekrar buluştunuz.
on yedi sene de oğlunun yanında Mısır'da yaşadı. Huzur evi filan yaptırmamış tabii Yusuf. Evinde yaşattı babasını. Allah'ım anasına babasına evinde yer bulabilen evlatları çoğalt ya Rabbi. Değerli kardeşlerim, Hazreti Yakup on yedi yıl Mısır'da kaldı. Evladının yanında. Sonra vefat edeceği zaman onu beni babamın yanına gömün dedi. İshak peygamberimizin, İbrahim peygamberimizin yurdu Filistin'e gidecek vefat edeceği zaman. Hazreti Yakup'a sordu Cebrail, ey Yakup, bütün bunlar senin başına niye geldi hiç merak ettin mi? Allah seni çok zor şeylerle imtihan etti. Hiç aklına takıldı mı Allah bunları benim başıma niye getirdi diye? Hayır bilmem ki dedi. Rabbim bilir, ben bilemem dedi Hazreti Yakup. Peki ben sana söyleyeyim mi bunlar senin başına niye geldi? Söyle dedi. Sen bir koyun kesiyordun. Kestiğin koyunun yavrusu da yan tarafta annesinin yere yatırılıp kesmesini gördü. O küçük yavru annesinin kesilişini gördüğünde o melemişti. Allah o küçük kuzunun meleme sesine dayanamadı. Seni de Allah o kuzunun yüreğindeki acıyla imtihan etti. Can kardeşlerim, kimsenin hayatına acı bırakmayın. İmtihan olursunuz. En beklemediğiniz yerde gücünüz gider, vücudunuz zayıflar, malınız dağılır, servetiniz, makamınız gider. Dostlarınız işi bitince evlerine çekip gider. Rabbinizden başka hiçbir yardımcınız kalmaz. Hazreti Yakup aleyhisselam bir kere daha tevbeye kapandı. Tevbesiyle meşhur bir peygamberdir Yakup. Oğulları geldiler. O Yusuf'u kuyuya atan çocuklar. Baba dediler, her şey güzel, her şey düzeldi ama biz ne olacağız? Yusuf'u kuyuya attık, bunun karşılığında bir ceza çekmedik hala. Biz Allah'ın huzurunda nasıl hesap vereceğiz? Ey baba, bizim için Allah'a yalvarır mısın? Bizim için Allah'a tövbe eder misin?
Bir sabah namazında Hazreti Yakup on bir oğlunu arkasına aldı ve Mısır topraklarında secdeye kapanıp Allah'ım benim oğullarım suç işledi, merhametsizlik etti. Ben onlar için senden af diliyorum. Yavrularımı bağışla ya Rabbi. Oğullarımı affet ya Rabbi diye dua etti. Allah Yakup'un duasını kabul edecek. Yusuf ağabeylerini çoktan affetmiş. Kin gütmemek lazım. En acı olayların ardından bile affedecek bir şey bulun. Affeden affa uğrar. Affederseniz affedilirsiniz. Merhametli olun, affedin. Allah Rabbiniz, o da size merhametli davranacaktır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.